Selamun aleyküm dostlar. Herkes için her şeyin yolunda gittiği bir gün diliyorum. Evet, ızgaramızı yaptık, folluklarımızı yaptık. Bakalım bu yumurta toplama maceramız nasıl geçecek? Hep birlikte göreceğiz. Ne kadar alışabildiler, ne yapabildiler. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Evet. Tabi daha talaş bulmadık. Talaş olunca çok daha güzel olacağına inanıyorum. Sanki hem yumurta temizliği açısından hem de kırılmam açısından başarılı olacağını düşündüğüm hamleler yaptım. İnşallah karşılığını göreceğiz. Ya bu bunlardan da yapacağım daha, şu zımbırtılardan en azından alt sıralara, belki ortaya. Evet arkadaşlar, bu iş olmuş gibi. Şu ana kadar yumurta temizliği güzel.
Neyse, onu göstermeye çalışıyorum. Başarılı, başarısız, doğru düzgün işlemler, yapabildiklerimiz, yapmaya çalıştıklarımız, doğrusunu bilip ama imkan var dahilinde yavaş yavaş yaptıklarımız hepsi göstermeye çalışıyorum videolarımda. Bu bağlamda abone olup destek olursanız da memnun olurum. Kendim kümeslerimde yaşadığım tecrübeleri mümkün mertebe en sağlıklı yönden göstermeye çalışıyorum. İşte böyle emek verip karşılığını gördüğüm gibi şu an mutlu mutlu ağır ağır topluyorum. Kızım işte şu kaba talaştan bulduk mu? Altta zaten biraz halı kestim. Şöyle görüyorsunuz. İnşallah güzel olacak. Daha da iyi olacak. Ki ilk günden fena değil. Kızım. İyi. Telin üstünde rahatça şu anda gezdirebiliyor. İlk olduğu için mi bilmiyorum ama en azından değecek. Tabi temizliği konusunda. Onu da ileride göreceğiz. Ne zaman dolar? 10 santimin dolması da en az 2 ay bulur.
Ligorinlerimiz coşmuş maşallah. Verimlerini hiç düşürmüyorlar. Evet. Bebişko. Sakin kızım. Hadi sen şurada yumurtla. Hadi bakalım. Ligorinler küçük küçük ama görüyorsunuz nasıl kaplamış folluğu. Bakalım altına kaç tane yumurta katmış. Bir kolun, yarım koli yumurta kelemiş altına. Evet, tis, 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 tis. Evet.
Gayet iyi. Saatin erken saatlerdeyiz. Daha yığılma olmadı. Bilmiyorum ondan mıdır, yaptığımız işlemlerden midir? 2, 3,5 koli topladım. 2 de orada var. 5,5 koli. Saat 10 civarı. Şöyle kümesten bir görüntü. Dışarıda hava kapalı. Bu yüzden salmayı düşünmüyorum bugün. Çünkü yağmurun verdiği zarar, yağmur suyunun verdiği zarar olabiliyor. Hava taşındığı için kirli bir havayla beraber hastalık hızlanabiliyor. Şu an erken saatlerde 5,5 kolimiz hazır. Izgaradan sonraki ilk yumurta toplama videomuzu gerçekleştirdik. Şu an için gayet memnunum. Izgara ve kaba talaş özellikle. Izgara da önemli. Hemen kaba talaşı da daha da çok içine arttırıp hem pis yumurtadan hem kırık yumurtadan özellikle. Hadi pisi birazcık siliyorsunuz ediyorsunuz ama kırığa çare yok. Yani evde de kaç kırık tüketebileceksiniz. Çok çıktığı anda sıkıntı oluyor. En azından hafta boyunca yaptığımız önlemler karşılığını vermek üzere. Değerli dostlar, yine bir yumurta toplama videosu ile beraberdik. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yine fikirleriniz olursa her şeye açığız. Sorularınız olursa da yanıtlamaktan memnuniyet duyarız. Herkese hayırlı huzurlu günler dilerim. Kalın sağlıcakla.